Onun için şey yapmak istemedim. Tekileri de vardı ya. Onları da sonradan koydum. Balon oldu burası. Onun içinden çıkıyor.
Son zamanlarda havaların çok sıcak gitmesinden dolayı balıklarda biraz azalma oldu. E, hamsi zaten bu sene Karadeniz'de e, hala avcılığı devam ediyor ama e, boyutlarında biraz e, küçülme olduğu için tezgahlarımıza çok yansımadı. Gerçi bayağı bol bir hamsicilik oldu. E, Kasım ayında, Aralık ayında e, bayağı bir hamsicilik oldu ama son zamanlarda küçüldüğü için hamsi avcılığımız bölgemizde yok. E, buna istinaden trol avcılığımız var. Bununla birlikte işte barbun, istavrit, mezgit, kalkan, e, kıyı balıkçılığımızda tirsi, e, kefal, e, aynı zamanda levrek, bunlar mevcut durumda. Yani kötü bir avcılık sezonu değil ama dediğim gibi havaların sıcak gitmesinden dolayı e, biraz balıklarda dağılma ve azalma oldu. E, ama önümüzde soğukların gelmesini bekliyoruz, palanın soğuyacağını bekliyoruz. E, bununla birlikte balıklar bir araya toplanarak daha fazla bir avcılık olacaktır. Tabii ki bu da tezgah fiyatlarına da yansıyacaktır. Hava muhalefetinden dolayı çıkmadı teknelerimiz. Aslında sabah denizdeydiler. E, açığa lodos rüzgarı çok sert vurduğu için e, tedbir amaçlı e, barınağa geriye döndüler. Ama şu anda sıkıntılı bir durum yok. Ağlarımız denizde. Yalnız yarından sonraki beklediğimiz rüzgarlar biraz etki yapacaktır. Ama balık konusunda da biraz daha artış olacaktır. Yani soğumayla birlikte.